Tekrar merhaba gençler. Şimdi de yine e, logaritma denklemlerinden devam ediyoruz. Evet, şöyle bir tarz sorumuz var. Ln'li bir soru. Bazı arkadaşlar pek sevmezler ln'i. Ln'le logaritmanın hiçbir farkı yok biliyorsunuz. Sadece e, logaritma logaritma e tabanında olduğu zaman biz bunu ne diyoruz? Ln x diyoruz. Hatırlatmak için söylüyorum. Ln e eşittir birdir. Evet, ln bir eşittir sıfırdır arkadaşlar, hatırlarsanız. Şimdi böyle bir denklemimiz var. X üzeri ln x eşittir e kare bölü x ifadesinin çözüm kümesini soruyor bize. Her tarafa ln yazıyorum. Bakın burada ln olduğu için. Ln x üzeri ln x oldu. Buraya da ln yazıyorum. E'nin karesi bölü x oldu. Şunu bakın üstünde başa devireceğim. Ln x çarpı ln x oldu. Burayı da bölme olduğu için ln e kare eksi ln x yazacağım. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ln x'e a diyeceğim. A. Evet. Şimdi burası a olursa a çarpı a eşittir. Bakın ikiyi başa alıyorum. iki ln e eksi burası a olacaktır. Burası a'nın karesi eşittir. Burası bir yapar. iki eksi a. <clears throat> Evet. Bunu karşıya atarsam a kare artı a eksi iki eşittir sıfır olacak bir denklem çıktı yine. Çarpanlarını ayıralım. ikiye bir eksi artı. A buradan eksi iki. A buradan bir. Evet. Biz kime ln demiştik? Ln x demiştik. A. Evet, ln x eşittir logaritma e tabanında x eşittir eksi iki. Gençler. Çünkü bu a'ya eşitti. Buradan x bir eşittir e üzeri eksi iki çıkacaktır. Bir de bire eşitleyelim. Ln x yani logaritma e tabanında x eşittir bir. X buradan e üzeri birdir. Evet, bu denklemin bakın kökleri neymiş? X bir eşittir e üzeri eksi iki, diğeri ise e üzeri bir. Arkadaşlar bu denklemin kökleri bunlar. Neymiş çözüm kümesi? E üzeri eksi iki virgül e. Evet, bunun yerine yazmaya gerek yok. Bunlar her türlü sağlar zaten. Evet, yeni bir sorumuz var arkadaşlar. X üzeri logaritma x eşittir x küp bölü yüz kökler çarpımı nedir diyor. Bu da bakın bir önceki soruya benziyor. Yani burada orada ln x vardı. Burada logaritma x var. İşte burada da her iki tarafa logaritma yazacağız. Logaritma x üzeri logaritma x. Burası da logaritma x küp bölü yüz. Bakın bunların tabanı yok gibi görünüyor ama bunların her birinde on tabanı mevcuttur. Logaritma x'i başa alırsam log x çarpı log x. Burada bölüm var yine. Bunu çıkarma halinde yazalım.
Logaritma yüz olacak. Evet. Şimdi de arkadaşlar logaritma x, bakın logaritma x kalıpları var burada. Evet. Logaritma x'e a diyelim. Bu a olacak, a olacak. Yani a çarpı a eşittir. Buradan üçü başa alırsam üç logaritma x olacak. Eksi logaritma onun karesi olacaktır. Evet, logaritma x'e a demiştik. A'nın karesi üç a eksi ikiyi başa alırsam e, burası ne olacak? iki. iki logaritma ondan burası iki çıkacaktır. Evet, düzenleyelim. A kare eksi üç a artı iki eşittir sıfır. Çarpanlarına ayırırsam ikiye bir olacak. Eksi eksi a bir eşittir iki, a iki eşittir bir olacaktır. Evet, denklemin köklerini bulduk. Yani a dediğimiz parametreleri bulduk. Şimdi de x'leri bulalım. Logaritma x, yani aslında bu nedir? Logaritma on tabanında x. Logaritma on tabanında x a'ya eşit. A'yı ne bulduk? iki. Bunu karşıya atarsam x bir, bunu onun karesi olacaktır. Bu kökün birisi. Diğerine de logaritma on tabanda x eşittir bir dersem, bunu karşıya atarsam on üzeri bir olacaktır arkadaşlar. İşte bu denklemin e, kökleri bunlardır. Bunların da çarpımına bakıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunların çarpımına bakıyorum gençler. on üzeri iki çarpı on üzeri bir. on üzeri iki çarpı on üzeri bir de buradan on üzeri üç yapacaktır gençler. Denklemin kökler çarpımını sormuştu bize. O da neymiş? on üzeri üçmüş. Evet, buradan devam ediyorum. Evet gençler. Şimdi logaritmada eşitsizlikler. Artık denklemler bu kadar yeter. Şimdi eşitsizliklerine bakacağız. Evet. Evet. Arkadaşlar. Şimdi buradan bakınız. üçü karşıya atıyorum. Bir eşitsizlik çözeceğim. Bakın üçü karşıya atarsam üçün karesi olacaktır. X eksi küçüktür. üçün karesi olacak. Buradan x eksi küçük üçün karesi dokuz. X küçüktür on bir olacaktır. Arkadaşlar. Ancak burada bitmiyor. Bir de logaritmada üstünün sıfırdan büyük olması gerekiyordu. X eksi iki sıfırdan büyük. X büyüktür iki. Evet, bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. İşte bu ifadede x on birden küçük, ikiden büyükmüş. Yani iki küçüktür x küçüktür on bir. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi budur. Veya bunu nasıl yazıyorduk? iki ile on bir açık parantez arasında. İki türlü de yazılabilir.
Evet, buna benzer bir sorumuz daha var. Bakınız. Böyle bir eşitsizliğimiz var. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılar toplamı nedir diyor. Evet, önce buradan başlıyoruz. Bakın daha önce bunları yapmıştık bu şekilde logaritmanın ilk başında. üçü karşıya atarsak logaritma iki tabanında x eksi bir küçüktür üç üzeri bir olacak. Buradan üç olur. Şimdi ikiyi karşıya alacağım. X eksi bir ikinin küpü. Burası sekiz oldu dokuz. Yani biri karşıya atarsam dokuz. Şimdi x dokuzdan küçük. Evet, bitti mi? Hayır. Burada dikkat ediyoruz. Demin yaptığımız gibi arkadaşlar şu üst kısmı bakın ilk sayının üst kısmını tekrar sıfırdan büyük yapmamız gerekiyor. Yani logaritma iki tabanında x eksi bir sıfırdan büyük olacak. Eğer burada bir basamak daha olaydı altında mesela logaritma atıyorum beş tabanında, o zaman buranın tamamını bu şekilde sıfırdan büyük yapacaktık. Şurasını. Yani ilk tabanın üst kısmının sıfırdan büyük olması gerekiyor gençler. Evet. Bu ikiyi karşıya atıyorum. Buradan x eksi bir büyüktür. iki üzeri sıfır. Bakınız. iki üzeri sıfır da bir yapar. Burası bir. X büyüktür karşıya atarsam iki. X neymiş? ikiden büyük. ikiden büyük. Kaçtan küçük? dokuzdan küçük. iki küçük. X küçük dokuz. Ne demişti? Bu eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamını istemişti bizden. Yani üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bunların toplamını istiyor. Toplayalım. üç, sekiz daha on bir, dört, yedi daha on bir, beş, altı daha on bir, üç kere on bir, otuz üç yapacaktır gençler. Evet, bu da bir eşitsizlik sorusuydu. Demek ki logaritmada da yine eşitsizlikler varmış ama sıkıntı değil. Ee, daha önceki eşitsizlik kurallarını, sistemlerini bilen arkadaşlar bunları da çok rahat bir şekilde çözebilir. Yeter ki logaritmanın da kurallarını ihmal etmeyelim. Ona dikkat edelim yani. Bakın burada bir logaritma ifadesi var. Logaritma dört artı logaritma x eksi dört küçüktür iki. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Şimdi bunun tabanında görünmeyen bir on var. Artı bir de logaritmada toplam işlemi var. Toplamsa nasıl oluyordu? Çarpma halinde yazacağız. Logaritma dört çarpı x eksi dört. iki. Evet, bunun tabanda on var. Bunu karşıya alalım. dört x eksi on altı küçüktür onun karesi yüz. Arkadaşlar bakın. Bunu karşıya attık. Buradan yüz geldi onun karesinden.
on altıyı karşıya atalım. dört x eşittir yüz on altı. Evet, her tarafı dörde bölersek e, kaç çıkar? Her tarafı dörde bölersek tabii küçüktür bu. X küçüktür e, yirmi beş, dört daha yirmi dokuz. X yirmi dokuzdan küçük. Ama bitti mi? Hayır. Ne demiştik? Bir de logaritmanın üzerindeki ifadeye bakıyoruz. Buna bakmaya gerek yok. Bu zaten dört. Buranın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bunu göz ardı etmeyin hiçbir zaman. Arkadaşlar x dörtten büyük, yirmi dokuzdan küçük. Peki bu arada kaç tane sayı var ona bakalım. Neymiş? dörtten küçük. Yani dört e, x'ten küçük. O da küçük yirmi dokuz. Bu arada kaç sayı var? Evet, bunu teker teker saymayacağız. Yani buradan beşten başlıyor yirmi sekize kadar. Bunu nasıl buluyorduk? Son terimden ilk terimi çıkarıp bir ekliyoruz. Yani yirmi sekizden beşi çıkarıp bir eklersem yirmi üç bir daha yirmi dört yapacaktır arkadaşlar. İşte bu eşitsizliği sağlayan yirmi dört tane tam sayı var. Evet, devam arkadaşlar. Şimdi tabanı birden küçük olan bir eşitsizliğimiz var. Yani tabanı bir bölü iki. Şimdi bunun önce tabanını şu bir bölü ikiden kurtaralım. Yani tabanı eğer birden küçük ise önce bunu birden büyük olacak şekilde ayarlamaya çalışın. Sonra işimiz kolay olacak. iki üzeri eksi bir tabanında x eksi üç büyük eşit eksi iki. Bakın bunun üzerinde bir var zaten. Buradan bir bölü eksi birden eksi logaritma iki tabanında x eksi üç olacak büyük eşit eksi iki. Evet, bakın ifade yavaş yavaş şekle giriyor. Her tarafı eksiyle çarpalım. Evet, burası küçük eşit iki. Bakın eşitsizlikler negatif bir sayıyla çarpılınca eşitsizlik yön değiştiriyordu. Bakın sorumuz önceki çözdüğümüz soruların formatına döndü. Bunu karşıya atıyoruz. X eksi üç küçük eşit ikinin karesi olacak burası. ikinin karesi de buradan dört yapar. X eksi üç küçük eşit dört. X küçük eşit yedi. X yediden neymiş? Arkadaşlar pardon. Evet, buradan x yediden küçük eşit oldu. Bir de ne yapıyorduk? Üstünü. Yani x eksi üç büyüktür sıfır olacak. X büyüktür üç. Evet, soru ne? Sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diyor soruda. Evet, x, pardon üç x'ten küçük, x de yediden küçük eşitmiş. Bu arada da dört, beş, altı ve yedi. Kaç taneymiş arkadaşlar? dört tane sayımız var tam sayı olarak. Evet, işte burada tabanlar bir önceki soruların hepsinde tabanlar birden büyüktü. Buradaki ifade tabanımız birden küçük olduğu için önce onu birden büyük bir şekilde, yani üslü biçimde yazdık. Sonrası zaten bildiğimiz eşitsizlik çözümü. Evet arkadaşlar.
<clears throat> Evet, eşitsizlikten devam ediyoruz. Evet, logaritma iki tabanlı x eksi iki artı iki tabanlı x küçüktür üç eşitsizliğini sağlayan kaç x tam sayısı vardır diyor. Evet, logaritmayı biliyoruz. Toplam ifadesini çarpım halinde yazacağız. Yazalım onu bir. Logaritma iki tabanında x eksi iki ile x'i çarpıyorum. O da x kare eksi iki x yapar. Evet, küçüktür üç. Peki şimdi bunu karşıya atacağız. X kare eksi iki x küçüktür ikinin küpü olacak. Üstü olduğu için sekiz. sekizi bu tarafa atıyorum. Eksi sekiz küçüktür sıfır arkadaşlar. Önce şu eşitsizliği bir çözelim. X'e x, dörde iki eksi artı. X buradan dört, x buradan eksi iki çıkacaktır. Şimdi bir eşitsizlik. Eşitsizlikleri biliyoruz. İkinci derecenin eşitsizlikleri ne yapıyoruz? Tablo, tablo yapıyoruz. Yapalım arkadaşlar tablomuzu. İki tane kökümüz var. Eksi ikiye artı iki artı dört. Bunlar sıfır yapan değer. Eşitlik olmadığı için içleri boş olacak. Şimdi işaretine bakıyorum. X karenin işareti pozitif olduğu için sağdan başlıyorum. Artı, eksi, artı. Bizden sıfırdan küçük olan yerler istiyor. Negatif olan yerler istiyor. Öyleyse burası eksi iki ile dört arasında. Değil mi? Evet, buraya baktığımız zaman buradaki sayılarımız eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç. Şimdi burada bu kadar sayı görülüyor. Şimdi bitti mi? Hayır, bitmedi. Neden? Bir de bunlar vardı arkadaşlar. Evet, bunları ihmal etmiyorsunuz. Öyleyse x eksi iki sıfırdan büyük, x büyüktür iki olacak. Tamam. Buna bakıyorum. X büyük sıfır olacak. Zaten sıfırdan, yani ikiden büyükse sıfırdan büyüktür. Buna bakmaya gerek yok. Demek ki x ikiden büyük olacak. Şimdi deminki yaptığım ifadede eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç vardı. Bunlar olacak. Bir de x ikiden büyük olacaksa buradan sadece üçü alabilirim. Bakın buraya lütfen dikkat edin. Buradan sadece üçü alıyorum. Yani yaparken her şeyi birden düşünmek zorundasınız. Demek ki bu denklemin, yani eşitsizliğin sağlayan kaç x tam sayısı varmış? Bir tane x tam sayısı var. O da x eşittir üç değeridir. Evet, güzel. Çok hoş bir soruydu. Tam böyle e, insanı düşürecek sorulardan bir tanesi. Lütfen dikkat ediniz. Evet, bakın bir logaritma, e, mutlak değer, bir de eşitsizlik. Yani üçünün bir arada olduğu bir soru. Bu eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Evet, biri başa alalım. Küçüktür iki eksi logaritma üç tabanlı x küçüktür bir.
Tamam. Şimdi ikiyi bu tarafa aldım arkadaşlar. Pardon, burası eksi bir olacak. ikiyi başa aldım. Eksi üç. Eksi diye geçer. Toplarsam eksi üç küçüktür. Eksi logaritma üç tabanında x küçüktür. Bunu da bu tarafa attık. Evet, eksi bir oldu. Bakın hepsi eksi. Önce bir düzenleyelim. Bunlara bir ayar çekelim. Her taraf eksiyle çarpıyorum. Burası ne olacaktır? üç büyüktür. üç tabanında x büyüktür bir. Eksiyle çarpınca eşitsizlik yön değiştirdi. Bakın küçükken büyük oldu. Şimdi de üçü her iki tarafa taban olarak atıyorum. üç üzeri üç yani yirmi yedi. Buradan x kaldı. Buradan üç üzeri bir üç kaldı. Evet, x'in alacağı değerler bunlar. Eşitsizliğini sağlayan kaç x tam sayısı vardır diyor. Evet, üç ile yirmi yedi arasında, yani dörtten başlıyor yirmi altıya kadar. Demin de yapmıştık. Burada kaç adet sayı olduğunu nasıl buluyorduk? yirmi altıdan dördü çıkarıp bir ekliyoruz. Yani terim sayısı formülü. Buradan yirmi iki, bir daha yirmi üç tane tam sayı vardır arkadaşlar. Evet, hem logaritma hem eşitsizlik hem de mutlak değerin olduğu çift eşitsizlik sorusu güzel bir soru. Evet, şimdi de e, logaritmanın en son parçası e, logaritmada sıralama diye bir ifade var. Yani aslında bunlar üslü ifadedir. Bunların sıralamasını göstereceğim. Logaritma iki tabanda doksan sekiz, üç tabanda B elli altı, beş tabanda C kırk iki ise A, B, C'nin küçükten büyüğe doğru veya büyükten küçüğe doğru sıralaması nedir diyor. Evet. Bunu ne yapıyoruz? Bunu karşıya alacağız. Arkadaşlar A eşittir iki üzeri doksan sekiz olur. üçü karşıya atarsam B eşittir üç üzeri elli altı. Buradan C eşittir beş üzeri kırk iki. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda sıralama işlemi yapılırken eğer tabanlarını eşitleyemiyorsak o zaman üstlerini eşitleriz eğer tabanları farklıysa. Peki bunları nasıl eşitleyeceğiz? Bunlar her biri hangi sayının katı olduğuna bakıyorum. Burası sanki on dördün katı gibi. beş üzeri, evet burası üç çarpı on dört kırk iki yapar. otuz kırk iki, evet üç çarpı üç üzeri on dört. Buna bakıyorum. üç üzeri dört çarpı on dört elli altı. dört üzeri on dört kırk, on altı, elli altı, evet. Peki doksan sekiz e, kaç katı olur? yedi katı mı? yetmiş, yirmi sekiz, evet. Buradan da iki üzeri yedi üzeri on dört olacaktır. Bakınız. Bunları bulduk. Şimdi devam edelim. Bakın A sayısı arkadaşlar iki üzeri yedi kaç yapar? yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz üzeri on dört. B sayısı üç üzeri dört. seksen bir üzeri on dört. C sayısı beşin küpü yüz yirmi beş. yüz yirmi beş üzeri on dört. Bunların hepsi pozitif sayılar. Üstleri de eşit. O zaman altlarda hangisi büyükse o en büyük bir sayıdır. Demek ki A sayısı yani yüz yirmi sekiz büyüktür C'den, yüz yirmi beş o da büyüktür B'den. Evet arkadaşlar, sıralaması bu şekildedir.
Evet, logaritmanın logaritma olarak e, son bir soru çözeceğim. Bundan sonra arkadaşlar logaritma konusu bitiyor. Evet, buradan yine A B C'nin sıralamasını sormuş bize. Bakın iki tabanlı üç A ise buradan yalnız bırakırsam iki üzeri A eşittir üç olacaktır. Buradan üç üzeri B otuz beş, beş üzeri C kaç olur arkadaşlar? yirmi sekiz. Şimdi bakıyorum. üç, ikinin hangi kuvvetler arasındadır? iki üzeri bir, iki, iki üzeri iki, dört. Demek ki arkadaşlar iki üzeri bir küçüktür üç küçüktür iki üzeri iki. Bakın dört ile iki arasındadır. üçün hangi kuvvetler arasındadır? otuz beş. üçün küpü yirmi yedi. üç üzeri üç küçüktür. otuz beş küçüktür. Değil mi? O da küçüktür. Ee, üç üzeri dört. Yani seksen bir ile yirmi yedi arasındadır. beşin hangi kuvvetler arası? beşin karesi yirmi beş. beşin karesi küçüktür yirmi sekiz. O da küçüktür beşin üçüncü kuvveti yani yüz yirmi beş. Şimdi burada üçün yerine bakın üçün yerine iki üzeri a yazıyorum. Arkadaşlar iki üzeri bir küçük üç üzeri a küçük. Ne üç? Evet. iki üzeri a pardon. O da küçüktür iki üzeri iki. Buraya baktığımız zaman üç üzeri üç küçüktür. üç üzeri b küçüktür üç üzeri dört. Buradan bakınca beşin karesi küçüktür. beşin karesi küçüktür. beş üzeri c küçüktür. beş üzeri üç. Demek ki a sayısı bir ile iki arasında. bir küçüktür, a küçüktür iki. B sayısı üç ile dört arasında. C sayısı iki ile üç arasında. üç arasında. Buraya baktığımız zaman aralıklarda en büyüğü hangisidir arkadaşlar? üç ile dört arasında B. B büyüktür. Sonra C sayısı o da büyüktür A sayısı. Evet. Evet, logaritmadaki e, sıralama işlemleri de bu şekilde sevgili arkadaşlar. Evet, bundan sonraki konumuz diziler olacaktır. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.